Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese merhabalar. Rotayı Adana Yüreğir'e çevirdik. Adana'da bir marangozculuk hikayesini dinleyeceğiz. Efendim yanımda çok değerli bir isim bulunmakta. Bilal Erker Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Dilerseniz faaliyetlerini kendisinden dinleyelim. Öncelikle Bilal Bey'i tanımakta başlayalım.
Ee, Bilal Erker ben, bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum. Adana'da bu e, sektöre ben başladığımda daha e, ilkokulu yeni bitirmiştim. Ve e, babam beni bir e, marangoza verdi. Orada çalışmaya devam ettik. Ve e, yıllarca böyle e, hiç bırakmadım mobilyanın peşini. Çünkü gerçekten ben o küçük yaştan ve bu yaşıma kadar ben mobilyayı sevdim. Yani mobilyayla benim ilgili şöyle e, çok büyük anılarım var. Çok şehir dışında falan da çalıştım. Hatta bir dönem e, Irak'ta çalıştım. E, Kıbrıs'a gittim. Tabii bu başka firmalarda çalıştım. Ve yıllar yılları kovalayınca kendi kendime karar verdim. Ve kendi sektörümü ben neden açmıyorum dedim.
Aslında bizlerin hayal ettiklerini sizler ortaya dökmüş oluyorsunuz. Şimdi mobilya olarak baktığımızda neler üretiyoruz burada?
Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Bizim müşteri potansiyelimiz hep şöyle perakende. Perakende demek ne demek? Bizim müşteriye özel mobilya yapmak. Misal biz e, genelde hani inşaatlara şu anda bir yoğunluğumuz yok. Bizim yoğunluğumuz perakende. Çünkü e, biz e, şu bu sektöre ben başladığımda ben mutfakla ilgili hatta e, sektörün ismini ben e, Erker Mutfak olarak koymayı düşündüm. Çünkü mutfak kadınları e, cezbeden bir e, mobilya e, üretimi. Çünkü bizim bizim en en büyük şeyimiz burada yani mutfak, banyo dolabı, ondan sonra vestiyer, ondan sonra e, çalışma masaları, büro masaları. Çünkü biz hani perakende yaptığımız için biz her şeyi yapıyoruz. Çatı sundurma, ben bunların hepsini yaptım. Her sektörde çalıştım. Mobilya olarak ben yani çalıştığım dönemlerde hepsini yaptım. Ayrı ayrı firmalarda çalıştım. Kendimi her konuda, mobilyada, mobilyada her konuda kendimi yani daha iyi bir yere atabilmek için yani çok sektör değiştirdim. E, misal çatı yapmak farklı, ondan sonra e, misal kamel yapmak farklı, bir mutfak yapmak farklı. Ama ben hepsini yetiştirdim.
Aslında Bilal Bey, uluslararası çalışıyoruz. Ee, sadece Türkiye'ye hitap etmiyoruz. Farklı ülkelerle de hizmetleri devam ettirmişsiniz. Peki üretim aşamasında dikkat ettiğiniz hususlar nelerdir?
Şimdi üretim esnasında, şimdi bizim için önce, öncelikle müşteri memnuniyeti. Bizim için kalite önemli. Şimdi bizim e, işlerin kalitesi aslında işçiliktir.
İşçiliğin kaliteli olursa sen kalitesi bir üründen bile bir kalite ortaya çıkarabilirsin. Ben şu anda genelde lake işlerle uğraşıyorum. Çünkü lake işler şu anda en görsel. Mesela lake, akrilik bunlar göz önünde olan, bulunan hani e, müşteriye e, göze hitap eden, zenginlik katan ürünler.
Şimdi yurt dışında ahşap dediniz, aslında ahşabın modası hiç geçmiyor değil mi?
Hiç geçmiyor. Misal İncirli'ye baktığınızda biz e, yıllar önce İncirli'ye iş yaptık. İncirlik'te genelde ahşap. Her şey. Yani yapılan iş e, o kadar ağır ki yerinden kalkmıyor ama e, ahşap tabii ki bir kalite, bir marka. Bizim işimizde ahşap, ağaç bir marka yani. Zaten biz ağaca aşığız bu, bu sektörde. Asla mede falan veya suntalama değil. Ağaca, misal şu an benim yaptığım ürünler var ahşapla ilgili. Ben kafa dinlemek için yapıyorum. Saat yapıyorum. Ee, ondan sonra dekoratif şeyler yapıyorum. Yani kendi para kazanma işlerinin dışında. Kendime yapıyorum, eşime, dostuma yapıyorum. Ağaç farklı bir şey.
Sizler çocukluktan beri bu işi yapıyorsunuz. Gördüğünüz birçok alan vardır, birçok iş vardır. Şöyle birçok müşteriyle de tanıştınız aslında. Özellikle müşteri sizlerden ne istiyor, ne bekliyorlar?
Şimdi şöyle, müşterilerimiz bizden özel, öncelikle hani şöyle kalite. Kalite. Yani e, hani şöyle söyleyeyim. Biz e, aslında mobilya sektörü bayanlara hitap eden bir şey. Yani mutlu etmen lazım. Ya, yani benim gözümde zaten bayanlar mutluluğu hak ediyor. Yani onun için hani kendi eşi olsun, abisi olsun, kardeşi olsun zaten hani biz bir ürün bir ürün yapıp yapıyorsak bir yere öncelikle zaten bizimle muhatap olan bayan. Yani biz bir insanı mutlu edemezsek zaten mobilyasını da yapamayız.
Şimdi mobilya üretiminde şöyle bir baktığımızda özellikle bu yılın trendleri nelerdir? Bilal Bey'den öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Bu yıl aslında şöyle zaten mobilya fuarı falan da açıldı. Belki hani izlemişsiniz, bak- bakmışsınızdır. Şimdi şu anda çok e, tutulan aslında e, şimdi pandemiden dolayı düğün çeyizleri. Düğün çeyizleri çok tutuldu ve biz çok yaptık. E, yani çeyiz olarak yaptık. Hani yardımcı olduk. Hani biz şu anda biz sadece mobilya üretiyoruz ama bu değil ki biz e, misal müşterimizi koltuk, çekyat, hani yatak odasının yatağı, biz bunlarla da ilgileniyoruz. Yani yönlendiriyoruz. En azından yardımcı oluyoruz. Yardımcı olunca senin müşteri potansiyelin yükseliyor. Çünkü sen e, hani branşın olmayan bir şeyde yardım olduğu zaman insanlar mutlu oluyor. Yani mutlu edebilmen insanları çok önemli yani bizim işimizde.
Peki Bilal Bey, mobilya sektörü nereye gidiyor?
Mobilya sektörü e, şöyle söyleyeyim ben, mobilya sektörünün bir sınırı yok aslında. Yani e, yönü ve önü açık olan bir sektör. Çünkü hani şöyle söyleyeyim, saç nasıl bitmiyorsa mobilya sektörü bitmez. Hani her sene inşaatlar biliyorsunuz, yani şu anda bile öyle. Yani inşaatlar çoğalıyor. İnşaatlar çoğaldıkça bizim zaten iş sektörümüz bizim e, İşlerimiz de çoğalıyor. Yani inşaat bitmediği sürece, inşaat bitse dahi bizim sektörümüz bitmez. Çünkü zaten oluşan bir e, dünya var ve bu dünya üzerinde yapılan inşaat, inşaatlar var, binalar var ve değişiyor. Yıllarca değişiyor. Şimdi şöyle, ben e, bu yola başlarken hiç kimsenin desteğini almadım. Yani ben kendi e, çalıştığımla, kendi emeğimle, dediğim gibi başta söylediğim gibi ben küçük bir makineyle başladım. Ve bu işte para kazandığımı anladığım anda şu anda benim makinalarım e, dört beş aylık sıfır makinalarım var. Ben dört beş aylık bütün e, ben makinalarımı değiştirdim. Misal e, çok güzel el takımlarım var. Yani e, yapacak e, çok şey yapabilmek için senin e, makine tesisata ihtiyacın var. Ve ben bunları yeniledim. Daha temiz, daha kaliteli, daha düzgün ürünler olması için senin yani en azından e, nasıl söyleyeyim size, şimdi biz bir mobilyanın etrafını bantlarken bir bantlama var ve bu ciddi miktarda pahalı makineler.
Peki gelecekle ilgili planlarınız nelerdir? Bir showroom e, açmayı, kendi mağazamızı kurmayı düşünüyor muyuz?
Benim gelecekle ilgili planlarım aslında var. E, ben Kıbrıs'a bir showroom açmayı düşünüyorum. Çünkü e, Kıbrıs'ta ve Ege bölgesinde. Aslında benim geleceğe dair şöyle bir planım daha var. Ege bölgesinde gidip e, hani gemi yapabilmek. Gemi, tekne yapabilmek ahşap kısımlarını. Çünkü ben e, dediğim gibi ahşa, ahşaba ben aşığım, ahşabı seviyorum. E, yani gelecek bir de İstanbul'a, hani İzmir'e, e, Adana dışında olan şehirlere böyle bir showroomlar açmak istiyorum.